Arkadaşlar herkese yeni videodan merhabalar. YouTube kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Kanalıma ben Tahsin Y T. Arkadaşlar bu video sizlerle çok tatlı bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle yozlaşmışı aldım arkadaşlar. Onunla alakalı bir video çekeceğim derken e, gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir e, jeton açılımımız ve pas açılımımız da var bugün sizlerle birlikte. E, pas satın aldım arkadaşlar. Düşündüm ve ben bu oyunu YouTuber'ım diyerekten yapıştırdım pası arkadaşlar. E, mitolojik yumurta sandığı da bok gibiymiş bu arada, yalan yok. E, şunu da tadını çıkart dedim. Tümünü iste dedik zaten. Gerçeği de yedi değerli taş iki yüz elli altı milyon yemek. Bir dakika nerede ki? Bu buradakiler. Aa my god. What the hell man? What the fuck? Bu mordan da bir şeyler geldi artık. Ne geldi hatırlamıyorum. Bakmam lazım. Bir şey gelmemiş arkadaşlar. Yozlaşmış zaman ejderhası gördüğünüz gibi. Satmak istiyorsak arkadaşlar iki buçuk milyona. Şimdi kullan dedim. Ee, biraz para attık tabii ki. Sırf yozlaşmış için bu arada değerdi abicim. Şöyle koyalım şunu da. Yozlaşmış ejderhası hayırlı olsun. Yozlaşmış hero'muz oldu artık arkadaşlar yani. Videoyu like atıp kanalıma abone olursanız da çok sevinirim bu arada. iki bin altı yüz milyon yemeğim var. Bu arada hemen bunu da bir açmak istiyorum abi. Şöyle bir güzelce bir yirmi level yaptık. Şimdi ben bunu bir otuz level, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk yapacağım. Güzel. Tamam, kalsın bu burada. Videoyu like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Yozlaş zamanımız hayırlı olsun. Ee, şimdi hemen şuradan pastaki şeyimizi de alalım. İste dedik. Nişanlarımızı isteyelim. Plazma nişanlarımızı aldık arkadaşlar. Şimdi güzel bir şekilde. Plazma nişanlarımızı aldıktan sonra da ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki de plazma sandığı açacağız. Ee, plazma sandıklarımız burada yirmi ikiye yirmi beş, e, yirmi ikide bu eskiden on tane vardı. Şimdi bir tane var. Plazma sandığımızı açıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne vereceksin? on tane engerek plazma verdi. Çok güzel abi, mükemmelsin gerçekten. Şimdi e, savaşlarımıza geçelim. İlk baş ne yapacağım? Tabii ki de arkadaşlar biraz taş harcayacağım bu videoda. Şöyle normalden de arenalarda taş harcama gerek yok. Ee, şimdi arkadaşlar hemen şuradan bir başlayalım ilk baş. Bakalım yoz, yozlaşmışım nerede benim? Yozlaşmışa bir şey basamıyorum herhalde, bir dakika. Güç güçlendir desek yozlaşmışa basabiliyor muyuz? Bakalım bir eurolarda yozlaşmıştan yok fazla. Tamam, sıkıntı yok abi. Arkadaşlar videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Normalde yüz kırk beş taşım olmayacaktı da. Ee, birazcık işte kumbara attım, bir de pas aldım, öyle çok bir şey yapmadım yine yani. Hani pas aldım bir. Onun dışında çok fazla bir şey yapmadım yani. Ee, efsane büyü yapalım hemen. Şöyle güzel bir. altmış K verdi, güzel. İki tane de Legendary geldi. Zaten Legendary'e çok fazla umursadığım bir şey değil artık. Çünkü çok çıkıyor zaten. Diğer hesabı alamadım yozlaşmışı bu arada. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani sıfırdan geçme serisi için üzgünüm açık konuşmak gerekirse. Ee, Sıfırdan geçme sırası için kusura bakmayın diyeceğim. Çünkü ondan çok fazla bir şey alamadım. Ee, o hesapta bayağı uğraştım. Bu arada klan sandığı kastığım için biraz tabi ee, fazla. Şöyle hemen arkadaşlar bir süpernovamızı yapalım. Bir sonraki videomuzun konusunu arkadaşlar size belirleteceğim. Ee, dört Ocak'ta da yeni hero yarışı geliyor. Onun için de kolları sıvadık. Maratondan sonra tekrar hızlıca ilerliyor tabi Dragon City. Aynı etkinlikler, yeni şeyler falan derken. Ee, onunla alakalı da dört Ocak'ta. Bu arada arkadaşlar çekiliş duyurusu da hemen başlatacağım. Çekiliş duyurusu Discord sunucumuzda var. Ee, buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Nerede bu çekiliş şeyi? Çekiliş habercisi, bakın arkadaşlar burada ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Buraya geliyorsunuz. Buradan ee, tasarım, neyse bu çekiliş duyurusuyla alakalı duyurular da olması lazım. Bir dakika, duyuruları bulamadım şu an. Heh, duyurular. Buradan arkadaşlar sunucumuzda olan çekiliş habercisine tıklıyorsunuz. Burada e, çekilişimiz var arkadaşlar. yüz karo, iki karol iki yüz kişi, yüz arkana yargı ve yüz yozlaşmış küresi verilecek arkadaşlar. E, Apo düzenliyor çekilişi, detaylar açıklama kısmında Discord sunucumuzda. Facebook grubumuza da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Facebook grubumuza da gelenlerde e, herkese şey kastırıyoruz. Öncelikle bu yeni gelen ödüllerden kastırıyoruz arkadaşlar. Yani yeni gelen ödüllerden kastım etkinliklerini, haberlerini hem Discord sunucumuzda paylaşıyoruz hem Facebook sunucusunda hem aynı zamanda kendi diğer Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Oh, çok fazla şey var. Dostum lanet olsun. Dedik. Ee, bugün de Arena Savaşı'yla düz devam edeceğiz. Pas görevlerini yapacağım. Bir de telaş kasacağım arkadaşlar. Aynı zamanda da çekiliş duyurusu olacak bu videonun konusu. Küre çekilişimiz var zaten. Açıklama kısmında. Ee, yılbaşına kadar otuz bir ve bir Ocak, yani yarına kadar iki gün sonra arkadaşlar çekilişimiz başlayacaktır. Ee, Dragons çekilişimize canlı yayında belki yaparız. Ee, yüksek ihtimal canlı yayında olmuş olurum. Ee, canlı yayında yüksek ihtimal olmuş olurum gibi geliyor. Bakalım, zaferimizi aldık. Şöyle istedim. Diğerlerini de yapacağım ve klan sandığı da kasıyoruz bir yandan arkadaşlar. Klan sandığı bizim için çok önemli. Çünkü klan sandığında hemen bir efsane bir yapalım şöyle sana kanka. Klan sandığı da sıralamada ilk seksen dokuzdayız arkadaşlar. Onu da söyleyeceğim bu arada. sekiz milyon yemek de oradan gelecek diye düşünüyorum. Umarım gelir. Gelecek, gelmek zorunda zaten de. Kanka sen bir öl şöyle. Güzel. dokuz bin sekiz yüz on bir. Sende de mi Reaper var? Oo, sende de Reaper var. Tamam hocam, sıkıntı yok. Sana şöyle bir şey çakacağım ben direkt. Arkadaşlar çekiliş hesabı, yani çekiliş bir tane hesap vereceğim fakat şimdi değil ama aklımda var bir hesap vermek. Hani çekilişli güzel bir senemize, çekilişli yılımıza başlayacağız arkadaşlar videolarımızda. Kesinlikle. Yılbaşı e, çekilişimiz Discord'dan açıklanacak arkadaşlar. Bu arada baya güzel bir çekiliş. Ninja yıldızlarımızı yapalım şöyle de altmış üç K'mızda vurduk. Zaferimizi de alalım arkadaşlar. Şöyle hemen tekrardan devam ediyoruz. Süleyman'a da çok teşekkür ederim. AppGallery'e ben de girmiyordu. Süleyman'a da buradan selamlar arkadaşlar. Kendisi de güzel klan sandığımızın en iyi oyuncularından bir tanesi ve kasıyoruz arkadaşlar. Hepimiz kasıyoruz şu anda. Bir sorun, bir sıkıntı yok yani. Videoya like atarak da destek olabilir. Abone olarak da aramıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir yıl kuyruklu yıldız çarpması yapalım hemen.
Knockout'ımızı da çakalım. Güzel. kırk K kırk sekizde vurduk arkadaşlar. Şöyle bir otuz dört K'mızda hemen Süpernova yapalım. altmış üç K güzel geldi. Bu yılbaşı çok güzel geçecek. Efsane bir yapalım şöyle. yüz yetmiş üç K yaptık. Zaferimizi de aldık. Zaferimizi alalım şöyle. İstedik arkadaşlar. Şimdi normal telaşımızda kasmaya başlayabiliriz artık. Arenalara bakalım. Şimdi şuradan bir elli level o kütlü şeyimiz var. Daha girmeden önce şöyle yapalım. Bu sefer taciz, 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 taciz. Direkt abi tak. Taciz, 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 taciz. Magma fırtınası. iki yüz seksen iki, yüz kırk iki K'la engelledi. Sıkıntı yok abi. Direkt magma fırtınası. Kaç vuruyor? seksen yedi K. Güzel. yetmiş level ejderha seviyesi kanka. Şöyle bir magma fırtınası yapalım. yetmiş sekiz K güzel. Hastalıklı fırıltı geldi. Şöyle hemen bir pişmanlık yok yapalım. Güzel. Ha, güzel değil. Ninja yıldızları. Güzel. yüz elli dört K. Pas geldi. Hmm, tamam, bu sıkıntılıydı evlat. Bunu geri çekelim. Hemen şöyle bir süpernovamızı da yapalım. Videom kaç dakika olmuş hocam? yedi dakika otuz iki saniye. Güzel. Sen kritik mi atıyordun kanka ya? Allah Allah. Ben ilk defa duydum senin kritik attığını. kırk yedi K vurdu. Süpernovamızı da yapalım hemen şöyle. doksan beş K'mızı da indirdik. Zaferimizi de alalım şöyle. Yozlaşmış ejderhamızı da şeyde deneyeceğiz bu arada. <clears throat> Yozlaşmışı da deneyeceğiz arkadaşlar. Bir, bir, bir saniye verin bana. Şöyle hemen bir kara delik yapalım sana. altmış dokuz K. Hastalıklı ruh saldırısı geldi. Efsane bir büyü yapalım. Güzel, yetmiş iki K yaptık. Tamam. Magma fırtınası yapalım tekrardan. yetmiş dokuz K. Eh, sarmadı. Şöyle yapalım hemen. Kuyruklu yıldız çarpması. yetmiş beş K güzel. kırk sekiz K vurdu. Şöyle bir süpernovamızı yapalım. Arkadaşlar toplamda hesabımda üç dört tane Hero V I P olmuş oldu. Ee, yozlaşmışı güzel bir şekilde aldık. Tabi yıldızlayabilir miyim? Ona orası muamma. Bakalım yıldızlayabilecek miyiz, yıldızlayamayacak mıyız? Onu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Şöyle bir magma fırtınası yapalım. seksen yedi K güzel. Lav topları attı karmamız ama bize etkilemez kardeş. Magma fırtınası tekrar yapalım. otuz yedi K'dan seksen bir K'da tek kesin ama bunda bu Reaper. Tabi unuttum. Reaper vardı. Hep Reaper oluyor kardeşim sizde zaten. seksen altı K güzel. Geldim. Magma fırtınası yetmiş üç K. Şöyle hemen bir yıldız çarpması sana. Yanar Ali Cabbar dedik. Süpernova. İki kere vurdu hızla kanka, dalga geçer gibi. yetmiş dokuz K geldi. Süpernova yapalım hemen. Karşıda çift algı var. Çift algı bize yüksek ihtimal kritik atacak. Mecbur. yüz altmış altı K Süpernova'yı çaksam sana. Holy fuck.
Elbette oyunun en iyi Legendary'si olduğu için çift rebound. Supernova yapalım. Kalamar surat. Benim kalamar surat senin kıçın tekmeledi lanet olsun. Pislik dedik. Tamam güzel. E, telaşımızı da aldık. Şimdi hemen normalde bir şey yapmam lazım. Klanımıza bir bakayım arkadaşlar. Şu an kaç? dokuz K. Güzel, gayet iyi gidiyor şu an. Süleyman arkandayım Süleyman. Süleyman hemen arkandayım Süleyman. Şimdi bir dakika dur, şuradan bir yozlaşmışlara girelim kanka. Sonunda bir savaşımıza baş. Yozlaşmış en sevdiğim savaş abi. Yozlaşmış dişler. Of, yozlaşmışa bak be yavrum benim. Bayılıyorum. Can Furkan atılmaz da. Yapacak bir şey yok. Şimdi son nefes yapalım. Ekstra tur verdi güzel. on dört K vurduk. Oo, bu adam bu, bu hero aynı ben ya. yirmi K yaptık. Zafer on sekiz bin yedi yüz yetmiş dört pas yapalım kardeş. Güzel, otuz dokuz K'mızı da vurduk. elli dokuz dakika sonra bir kere daha var. Yani çok bir şey yok. Şu yere küresi veriyor. Şimdi şunu da bir oynayalım. Yozlaşmış nerede? Yozlaşmışla oynamak istiyorum arkadaşlar. Yozlaşmışla. İki tane hero V I P'im oldu. Bir tanesi de pastan gelen zaten. Hani belliydi. Pastan gelen bir hero'muz var. Ee, olması gerektiği gibi. Güzel. Hoş. Deprem geldi. Güzel. Yozlaşmışımızı aldık abi. Sonunda yozlaşmış geldi bu arada. Zaferimizi de aldık. Güzel. Senden de çok güzel bir ödül aldık kardeşim. Şimdi bir şey kalmadı artık oynayacağımız. Ee, etkinliklerimize bir bakalım şimdi. Etkinliklerimizden arkadaşlar yeni hero'muz gelmiş buraya. Bu da bu çok da umurumda değil benim. Ben saldım yani, almasam da olur o hero'yu. Bakalım. Başlamadan önce şuraya oynayacağım şimdi hocam, bir saniye. Bakalım burada ne veriyormuş. iki çarpı iki fena değil. Bir taşımızı alırız kardeş ve bir legendary'mizi de açarız. Kardeşim bugün de çok efsanevi bir bölüm oldu. Bugün nasıl bir bölüm oldu? Bugün bayağı ödül topladığımız bir bölüm oldu. Özellikle YOZLAŞMIŞ EJDERHASI mükemmeldi arkadaşlar. Bu, e, almak istediğim bir hero'ydu. dört Ocak'ta yeni hero'muz geliyor. Kolları sıvayalım. dört Ocak'ta mı bakacağız artık yani. Zaten yeni hero getirip getirip duruyorlar. Adamlar ellerindeki tasarımı sürekli o kadar çok kullanmaya alışmışlar ki anlamadım gitti vallahi ya. Like atıp abone olmayı da unutmayın bu arada. Ee, tabii ki daha fazlasının devamı için. Şu anda keyfi tık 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 alıyoruz kanks. Tamam, bu olabilir. Olabilecek şeyler hepsi. Güzel. Şuradan bir taşımı alayım kardeş. Alamadık. Normalde tek seferde alıyordum da bu oyun uzun zamandır gelmediği için unutmuşum. Like atıp abone olmayı, Facebook grubumuza, Instagram'ı ve Discord'umuzu takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Oh my god. What did you say that? Arkadaşlar Dragon City'de post atmanızı istiyorum. Bol bol post atın.
Bir sonraki çekilişte görüşürüz. Güzel. Şöyle hop. Tık tık tık. Tık tık güzel gidiyor. Hop aldık. Evet, ben oynamıyorum bu oyunu abi. Bakalım. Güzel. Çarpı iki tabii ki de. Arkadaşlar bir videomuzun daha burada sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çekilişimiz için Discord sunucumuza, Facebook grubumuza da gelebilirsiniz ve Instagram hesabım açıklama kısmında bulunmaktadır. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.